Kuyum Haber'den herkese merhaba. Bugün çok anlamlı bir etkinlik vardı Kuyumcukent'te. Kuyumcukent'in etrafındaki ağaç sayısı artacak. Özellikle bununla ilgili de çok güzel bir organizasyon düzenlendi. Yine Kuyumcukent Anaokulu da bu organizasyona renk kattı. Birbirinden değerli konuklarım var bugün. İlk olarak Kuyumcukent Anaokulu Müdürümüz Sayın Fadime Akın hocamızla başlamak istiyorum. Hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Merhabalar. Bugün güzel bir etkinlik yaptık. Milli Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin'in bu yılki şiarı Yeşil Vatan'dı. Bu çerçevede bütün ülkede bütün okulların yaptığı etkinlikler oldu. Biz de Kuyumcukent Anaokulu olarak Kuyumcukent kompleksinin içerisinde ağaç dikimiyle ilgili bir etkinlik gerçekleştirdik. Bu konuda KİAŞ yönetimi Ünal Bey, değerli başkanlarımız bize destek oldular. Çocuklarımız burada toprağı kazdılar, fidanları ektiler ve can suyunu verdiler. O hayat bulduğu sürece o ağaç anlamlı olacak. Bizim için de çok değerli olacak. Ormanları korumak, yeşilin sevgisi, doğanın sevgisini çocuklara aşılamak bu yılki önceliğimiz. Değer verdiğimiz bir konu. Bu konuda destek oldukları için bütün Kuyumcukent'e de teşekkürlerimi sunuyorum. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun hocam. Teşekkür ederiz. Hemen Ünal Bey'e de soralım.
Hoş geldiniz.
Ünal Bey, güzel bir organizasyon, anlamlı bir etkinlik. Neler söylemek istersiniz?
Evet, Kuyumcukent Anaokulu'nda hocamızla beraber bir etkinlik yaptık. Yeşil Vatan projesini biz de önemsiyoruz. Kuyumcukent genelinde yaklaşık 2000'e yakın bitki ve ağaç türleri olmak üzere bir dikim işlemleri başladı. Anaokulumuz da buna öncülük etti. Onlarla beraber bugün bir etkinliği tamamladık. Devam edecek. Kuyumcukent'i daha yeşil yapabileceğimiz noktalar neresi? Oralara da ağaç dikimlerimiz ekiplerimizce başladı ve devam ediyor. Güzel bir yeşile, doğaya saygılı bir yeni neslin yetişmesi bizler için de önemli. O yüzden bu projeyi önemsedik ve yönetimimizle beraber bu etkinliği yapmış olduk. Sizler de geldiğiniz için teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Herhalde bundan sonra da çalışmalar devam edecek.
Evet, şu anda ekiplerimiz devam ediyor. Bir kısım buraya, AVM önlerine, giriş kısımları, çıkış alanlarına. Yeşili ne kadar arttırırsak o kadar iyi. Güzel bakıyoruz, güzel düşünüyoruz. Bu manada yeşile değer veriyoruz. Elimizden geldiği kadar da arttırmak istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Selahattin Başkanımız burada. Başkanım, güzel bir etkinlikti. Bugün hem minikler vardı ama Kuyumcukent'te daha yeşil olacak
galiba. Tabii, inşallah elimizden geleni yapacağız. Çocuklarımızla birlikte etkinlik yaptık. Yeşile, Kuyumcukent'i tamamen yeşile büründürmek için gayemiz bu. Yönetimimizle birlikte, hocamızla birlikte elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Bundan sonra da çalışmalar Devam edecek.
Bundan sonra çalışmalar devam edecek. Yeşile dönük çalışmalar devam edecek.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Sağ ol, sağ ol.
Kolaylıklar dileriz. Osman Bey, size de soralım hemen.
Kuyumcukent, temiz Kuyumcukent, yeşil Kuyumcukent, çocuklarla beraber ağaçları diktik. Kuyumcukent Başkanları Özcan Bey'e teşekkür ederiz. Bize bu imkanları tanıdığı için daha da güzel olacak, daha da temiz bir Kuyumcukent bekliyoruz.
Kolaylıklar diyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Size de ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.